Hep beraber hızlıca açalım. Dijital bir ekran bulunuyor. Gözlerinizin yorulmamasını sağlıyor. Tartmak istedim. Hassas tartıya koyduğumda cihaz çok sessiz. Desibel testi yaptığımda ise üç yüz ila dokuz bin Kelvin arasında. Evet, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ürün inceleme videoları mı çekiyorsunuz veya fotoğrafçı mısınız ya da vlog çekiyorsunuz veya da YouTube'da içerik üretiyorsunuz. Artık en ışıksız ortamlarda bile paketin bu içindeki ürünle çok güzel çekimler, kayıtlar yapabileceksiniz. Bu hafta kutu açılım bölümümüzde ulanzi V L kırk dokuz R G B modelini inceleyeceğiz. Çok yararlı bir ürün. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı mutlaka unutmayın diyerekten paket açılımımıza geçiyoruz. Tabii ki de kamp bıçağımız olmadan da yapmıyoruz. Ve karşınızda Ulanzi'nin V L kırk dokuz R G B modeli. Hep beraber hızlıca açalım. Şeffaf yumuşak bir koruyucu koymuşlar. Çıkartalım bandını ve cihazımızı şöyle elimize alalım. Bir adet U S B C bağlantı kablosu çıkıyor. Şarj olması hem kolay hem de istediğiniz yerde rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Bunu kenara atalım. Ve son olarak kullanma kılavuzunu ne kadar kullanıyorsanız o kadar kullanırsınız. Burada Çince yazıyor. Burada İngilizce olarak sizlere anlatıyor. Bunu da kenara atabiliriz. Şimdi ben ulanzi V L kırk dokuz R G B led ışığı iki üç gün civarı kullanıp hem testini yapacağım hem de ışığın kullanım fonksiyonlarını deneyeceğim. Daha sonra tekrar masamıza döneceğim ve sizlere deneyimlerimi aktaracağım. Hadi o zaman iki gün sonra görüşmek üzere.
Two days later.
Evet, tekrar masamıza geldik. Şimdi cihazı deneyimledim ve gerçekten de hayran kaldım. Özellikle ışık performansına ve ayrıca da R G B performansına. Teknik özelliklerinden size bahsedecek olursam ilk önce başta belirttiğim gibi ilk hoşuma giden şey U S B C bağlantı noktası kullanması. Üstelik şarj olurken de kullanma imkanı bize ulanzi V L kırk dokuz R G B sunuyor. Şarj demişken içinde tam iki bin mallık batarya bulunuyor. iki bin miliamperlik batarya size eğer ışığı maksimum seviyede kullanırsanız tam iki saat performans veriyor. Cihazın R G B modunda sıfırdan üç yüz altmışa kadar derecelendirmeler var ve bu çizgilerin üzerindeki her bir renki çok güzel bir şekilde veriyor. Hazırladığınız içerikleri çok daha kaliteli hale getiriyor. İsterseniz video kameralarda, isterseniz aksiyon kamerasında, istiyorsanız fotoğraf makinenizin üzerinde, isterseniz de tripod yardımıyla veya daha çok ışık görmesini istediğiniz içeriklerin çok verimli bir şekilde aydınlanmasını sağlayabilirsiniz. ulanzi V L kırk dokuz R G B modelimizde dijital bir ekran bulunuyor. Ayrıca ekranda ekstra yumuşatıcı bir panel var ve bu panel de ekrana bakarken gözlerinizin yorulmamasını sağlıyor. Yani buraya kadar bizi düşünmüşler. Şimdi ben bu ürünü test ederken tartmak istedim. Hassas tartıya koyduğumda yani neredeyse yok diyecek kadar hafif veya harici fotoğraf makinesinin üzerine kullandığınız zaman hiçbir ağırlık yapmayacağına emin olabilirsiniz. Ayrıca ürünü test ederken desibel testi de yaptım. Tuşlara basarken ne kadar ses çıkardığını merak ettim. Bunun sonucunu sizlere yansıtmak istedim. Cihaz çok sessiz. Desibel testi yaptığımda ise otuz ila otuz beş desibel arası bir ses verdi. Bu da gayet normal, hatta çok iyi diyebiliriz. Çünkü şöyle bastığınız zaman çok ses çıkarması içerik çekerken herhangi bir ayar yaparken yaptığınız videoya da yansıyabilir. O yüzden size ekstra uğraştırabilir. Şöyle biraz cihazı açtım. Hem böyle rengarenk burayı görün hem de arka planımızı şöyle aydınlatmak istedim.
Daha keyifli bir izlenim olsun diye. Bu R G B ışığını özellikle YouTube çekiyorsanız, mesela YouTube'da benim gibi kutu açılımı, ürün inceleme videoları yapıyorsanız çektiğiniz ürünlere R G B ışığı yansıtıp çok daha havalı bir hale getirebilirsiniz. Cihazı test ederken çeşitli ürünler kullandım ve onları R G B ışığı kullanarak güzel yansıtmalar yaptım. Çektiğiniz ürünlerin ışıklı veya ışıksız halleri gerçekten farklı oluyor. Şu anda onları zaten ekrana koyuyor olacağım. Özellikle ışıksız ortamlardan Ulanzi R G B L E D'e geçince bayağı bir gözle görülür şekilde fark ediyorsunuz. Ufacık bir ışık kapkaranlık bir ortamı aydınlık, rengarenk bir ortam haline gelmesini sağlıyor. Ulanzi V L kırk dokuz R G B modelimiz bize tam yüzde sıfırdan yüzde yüze kadar parlaklık ayarlama şansı veriyor. Işığın yoğun olduğu zamanlarda parlaklık ayarını yüzde ellilere kadar indirebilirsiniz. Fakat ışığın hiç olmadığı ortamlarda dilediğiniz gibi ışığı yüzde yüzde kullanıp tam iki saat boyunca full performans alabilirsiniz. Onun dışında tam iki bin beş yüz ila dokuz bin Kelvin arasında sıcak ve soğuk renk aralığı bize sunuyor. Yine bunların testini yaptığımda sıcaklık ve soğukluk derecesini çok iyi yansıtabiliyor. İsterseniz en beyazda kullanabilirsiniz, isterseniz gün ışığı, isterseniz de ışığı en sarı halde kaliteli bir verim alarak kullanabilirsiniz. Şimdi şuralarda kızakları görüyorsunuz. Bu kızakları isterseniz aynı bunun benzerinden üç ışık daha takıp ışık işlerinizi büyütebilirsiniz. İsterseniz de buraya değişik aksesuarlar takıp kullanabilirsiniz. Eğer de daha fazla ışığa ihtiyacınız olursa da mutlaka kızakları kullanın derim. Ayrıca dahili bağlantı aparatı sayesinde ister ürün tripoda bağlayabilirsiniz, öyle kullanabilirsiniz. İsterseniz de kızak şeklindeki yapısı ile fotoğraf makinelerinizin üzerine koyup fotoğraflarınızı çok daha canlı çekilmesini sağlayabilirsiniz. Test aşamasında bunu denedim. Fotoğraf makinemin üzerine koydum ve üzerinde gayet şık bir şekilde durdu. Özellikle fotoğraf makinelerinin üzerinde kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi size bir ilginç güzel özelliğini daha söyleyeceğim. Evet, burada da gördüğünüz gibi bu ürünün içinde mıknatıs var. Mıknatıs sayesinde metal olan her yüzeyi yapıştırabiliyorsunuz. Ben de bunu denemek için evde hemen metal bir yüzey buldum ve ne kadar güçlü bir çekim olup olmadığını kontrol ettim. Cihazı metal yüzeyi koyduğum anda direkt neredeyse yapıştı. Şimdi ben cihazın ışığından biraz daha bahsetmek istiyorum. R G B modundayken şöyle açma kapamaya birer kez basınca teker teker ilerliyor. Eğer ki basılı tutarsanız R G B moduna onar onar bir ilerleme sağlıyor. Sonra şuraya basılı tutup da Kelvin modunda ise şöyle birer birer basınca onar onar bir inme çıkma söz konusu oluyor. Basılı tutunca ise şöyle yüzer yüzer aşağı doğru iniyor. Çok fonksiyonlu ayarlama sayesinde ışık derecenize göre hareket edebilirsiniz. Son olarak da ışıkla ilgili şunu söylemek istiyorum. Tam doksan beş C R'yi bize renk doğruluğu sunuyor. doksan beş C R'yi renk doğruluğu olması verdiği beyaz rengi, ten rengini veya sarı rengi çok canlı olması gerektiği gibi vermesi anlamına geliyor. Zaten doksan üzeri C R'ler dünya çapında başarılı bir puan olarak sayılıyor. Ulanzi buradan da tam not almayı başarıyor. Yaptığım testler sonucu benden olumlu puan aldı. Üründen puan kıracak bir yer aradım ama sanırım kıracağım bir puan yok. Çünkü ışık dengesi, R G B modu, özellikle de beyazdan sarıya geçişi, R G B modlarının renk skalası bu kadar küçük bir cihaz için gerçekten de etkileyici. Evet, artık videomuzu yavaş yavaş kapatmak istiyorum. Size Ulanzi V L kırk dokuz R G B modelini tanıtabildiğimce açıklamaya çalıştım. Tüm özelliklerini sunmayı denedim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer almayı düşünürseniz kesinlikle almanızı önerdiğim bir cihaz. Bu R G B ışığı Amazon nokta com'dan aldım. Şu anki bu videonun tarihiyle güncel fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Fakat sürekli zam geliyor. O yüzden eğer almayı düşünüyorsanız da pek kaçırmamanızı öneririm. Ayrıca ürünün linkini de Açıklamalar kısmına sizler için bırakacağım. O linkten Ulanzi cihazımıza ulaşabilirsiniz. Eğer ürün inceleme videomuz hoşunuza gittiyse mutlaka ve mutlaka like atmayı kesinlikle esirgemeyiniz ve bu tarz içerikleri seviyorsanız ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram'dan bizi takip etmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu hafta Ulanzi'nin bu küçük canavarını inceledik. Bakalım bir sonraki incelememiz hangisi olacak? Evet, kendinize iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.